Şu odaya girip seni görüyorum ya. Vallahi sürekli şükredesim geliyor ha. Hayatımda olduğun için hem Rabbime hem sana teşekkür etmek istiyorum her gün.
Bununla mı unutturacaksın yaptıklarını? Hı?
İncik boncukla değil, sevgimle unutturacağım.
Yetmez. Başka ne yapacaksın?
Yuvamın kraliçesi yapacağım seni. Hep el üstünde tutacağım. Gözümden sakınacağım. Böyle bir emrinle dünyaları sereceğim ayağına.
E iyi madem. Bak bu dediklerini yapmazsan bozuşuruz yalnız.
Ya yapmaz olur muyum gülüm? Aslanlar gibi yaparım hem de. Affettin mi yani şimdi?
Hı hı.
Allah be.
Ne oldu?
Hiç. Yemeği düşünüyordum. Herkesin keyfi yerindeydi. Ailemi böyle görmek iyi geldi.
Vallahi siz Karabeylerden korkulur. Nasıl kandırdınız hepimizi? Ama olan Gül'e oldu. En çok o üzüldü. Fırat'a da çok kırıldı.
Merak etme. Affeder. Sevginin olduğu yerde küslüğe yer yoktur.
Haklısın. İnsan her koşulda sevdiğini affetmenin bir yolunu buluyor.
Hadi uyuyalım.
Kum gibi işte. Yani çok da güzel olmuş. Kesin inadına yaptı var ya kesin. Kale taşıymış. Allah'ım yarabbim. Harun da tabii eli tatlı falan deyince iyice böbürlenmeye başladı tabii.
Merak etme. Harun o kızdan hoşlanmıyor.
Allah Allah, ne alaka kuzen ya? Merak ettiğimden değil ki. Kurabiyeme laf etti diye üzüldüm. Yani üzülmedim de sinir oldum işte. Neyse ben bir içeriye bakayım.
Peki öyle olsun Yasmin Hanım. Baran.
Günaydın.
Günaydın. Seni yanımda göremeyince bir an korktum.
Biliyordum. Sen uyanmadan çıkmak istemedim. Ve karımın gözlerine bakmadan da güne başlamak istemedim.
Baran.
Efendim güzelim.
Her şey için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben ikinize de teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sen neden erken kalktın?
Çok iş var. Ama sen biraz daha dinlen. Senin en önemli işin
Dinlenmek.
Ay bak bu da güzelmiş. Cevdet şuna da baksana.
He, güzel patikler Cevriyem. Alalım mı?
Aa, ama bu olmaz ki. 3-4 yaş içinmiş bu.
Ne olacak Cevriyem 4 yaşında gel.
Selam.
Ah. Hoş geldin.
Hoş buldum. Akşam konuşmuştuk ya, lafta kalmasın dedim. Hem Harun da seviyor un kurabiyesini. Mutfak müsaitse ben geçeyim.
O süper. Tamam müsait müsait geç.
Aa. Ay bak. Bak ne tesadüf ya. Dün Yasmin çok güzel yapınca biz de Cevdet'le dedik ki acaba lokantada çayın yanına ikramlık mı yapsak? Değil mi kocam? Yasmin de tam olarak mutfağa gidiyordu yapmak için.
Tamam o zaman Yasmin de yapsın ya. Sıkıntı yok. Zaten onun yaptıklarını müşteriler yiyecek. Vallahi ben kurabiyesini de çok severim. Hayır demem yani. Bol bol yeriz ya, güzel olur.
Ay vallahi çok güzel olur. Böyle canlı canlı yeriz. Bakalım kim çok güzel yapacak kurabiyeyi.
Ben mutfağa geçeyim o zaman.
Tamam ben poşetleri alayım.
Ben de hazırlıklara başlayayım o zaman.
Ya Cevriyem ne gerek vardı şimdi buna? Niye karıştırıyorsun ortalığı ya?
Ay Cevdetciğim bak. Rekabet iyidir. Aşkı köpürtür. Gizli duyguları açığa çıkartır. Birazcık karına güven ya.